Orada takip edebilirsiniz. Ee, orada bir sıkıntı yok.
Miray benimkini de getirebilir misin?
Herhalde bir yayın aksaklığı oldu.
Benim.
Yavaş yavaş yirmi bire doğru e, az kaldı. yirmi birde forma etkinliğimizi başlayacağız. O da bitmiş olacak. Sorularınızı sorularınızı almaya devam edeyim.
Dokuzda e, İstiklal Marşı yok mu?
Evet. Buna yakın çekişi yapacağız. Videoyu çok kişi paylaşsın ki arkadaşlar e, artı YouTube'dan da beğeniler olsun ki bizim için her zaman iyi olur.
Baba, baba de bakayım baba.
E, Sercan hoş geldin sen de YouTube'a.
Baba. Hangi?
E, bakalım başka var mı? Osmanca selam olsun. Sıkıntı yok kardeşim. Her türlü göndeririz oraya formayı.
Babaannem de gelmiş.
Babaannem de gelmiş. Annem hoş geldin. O da takip ediyor tabii, bir şey mi oldu diye acaba. <laughs> Evet, formamız bu. Ha, isteyene şu da var yani e, parçalı da var. E, bordo forma da var. İsteyen onları da verebilirim. Yani illa bunu alacak diye bir şey yok ama bu akşam özel Keşanlı formayı hediye edeceğiz. E, onu verebiliriz ama tabii çıktığında farklı bir forma almak isteyen olursa e,
Değiştirebiliriz.
dokuza kadar bitecek. Evet, e, tahminimize göre, yani benim tahminime göre yirmi yirmi ellide forma çekilişini tamamlamış olacağız. Bitirmiş olacağız. Şu anda altı dakikamız var. altı dakika sonra forma çekilişini yapacağız.
Hep neşeyle duruyor insan. Bugün yirmi üç Nisan.
Babaanne seni çok özledim.
Öyle değil mi? <laughs>
Anne ne yapıyorlar biliyor musun? Buna ilk üç saniye böyle yapıyorlar.
Evet.
Sonra, sonra üç saniye sonra parayı tanıp parayla hareket ediyor.
Listeyi tekrar okuyorum. Duru Karahasanoğlu. Eğer o listede olmadığını fark eden varsa bize söylesin, ekleyelim lütfen.
Ama evet.
Duru Karahasanoğlu, Berra Sural, Atacan, Yazmira İzler Yılmaz, Miray Defne Ural, Beren Nisa Koç, Aybüke Bostan, Ece Çoban, Mehmet Celal Yıldız, Ela Yıldız, Ömer Talha Gülşen, Yunus Emre Aksu, Elif Aksu, Irmak Yavuz, Berra Yavuz Yılmaz, Asaf Çınar Kantarcı, Turgay Selim Ural, Zerha Odabaş, Sefa Erdoğan Özdemir, Elif Bule Mural, Efe Yağız Ural, Ceylin Odabaş, Şima Mina Altıntaş, Furkan Gürsoy, Ceren Odabaş, Defne Odabaş, Ecrin Köksal, Eylül Ela, Kuzey Tüfekçi, Er, Evra To, Erva Toptaş, Ebrar Kayar, Hira Kayar.
Erva. Evet, Erva.
Eğer lisede olmadığını düşünen varsa e, acil bir şekilde beş dakika kaldı.
Yazmaları lazım.
Onları da tamamlamış oluruz.
Anne azıcık telefonu versin. Ama ne olur.
Şu, şu an elimizde bundan sonra e, dokuz forma kalıyor. dokuz formayı şöyle yapacağız. Onun da bilgisini vereyim. dokuz formayı kesinlikle ve kesinlikle bir günde olsa, bir hafta da olsa e, atkı ve atkı ve bardak desteği bize vermeyenlere kesinlikle çekiliş yapmayacağım. Bekler forma. Gerektiğinde çekiliş yaparız. Çünkü söylemiş olduğum gibi burada e, gelecek olan atkı ve bardaklardan artık Ramazan ayındayız. E, bunlarla ilgili gelecek olan e, maddi destekle beraber kumanya yapıp dağıtacağım. Onun için kesinlikle ve kesinlikle sizden ricam atkı ve bardak alın. Forma çekilişiyle devam edelim. E, gelen olan, gelmiş olan maddi kaynaklarla da e, kumanyalarımızı alıp Ramazan ayında hep birlikte desteğimizi devam ettirelim.
Anne hangi elbisemi giydirecek? Ha? Hangi elbisemi giydirecek?
İsteyen atkı alır, bardak alır, isteyen direkt kumanya alır, dağıtır. Bu tamamen size kalmış bir şey. E, bu şekilde devam edeceğiz. Bilginiz olsun.
Okumayacağız mı?
<laughs> Ali Hoca da güzel okuyor değil mi? <laughs>
Ali hocam.
Turgay ne oldu?
Dur gel.
Paşa.
Bam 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 bam.
Evet, üç dakika sonra çekilişimiz başlıyor.
Hani bak vız vız nerede? Hani alsana onu.
üç dakika sonra çekilişimizi başlayacağız. yirmi üç sene etkinliğimizde yüzüncü yılımızda e, küçük kardeşlerimizden bir tanesine formamızı bu akşam hediye etmiş olacağız. Keşanlı formamız. Bugün sipariş vermiştik. Bugün elimize ulaştı. Ee, inşallah hak eden kazanmış olacak. Son iki dakika, iki dakika sonra çekilişimizi canlı canlı sizlerle birlikte paylaşacağız. Bilginiz olsun.
İki dakika kaldı. İki dakika kaldı.
Sercan, e, özelden bana yaz. İster telefon numaramı vereyim istersen bir yaz. sıfır beş otuz sekiz veya ben sana buradan yazayım bir saniye. sıfır beş otuz sekiz sıfır elli üç elli beş. Bu numaraya WhatsApp üzerinden bana yazarsan oradan iletişime geçeriz seninle beraber. Bardak atkı işini de oradan e, tamamlamış oluruz. Evet, son bir dakika.
Gözükmüyorlar ki.
Turan abi piyasada yok. Turan abi. Barış abi burada. Turan abi yok. Nerede Turan abi?
Turan abi.
Hamit abi geldi mi? Hamit abi niye çocuğunu atmadı?
Ha, Ahmet abi
O da atmadı.
Köyde ya.
Evet. Listemiz hazır. Şurada gördüğünüz üzere hepsi burada var.
Son saniyeler.
Evet. Çekilişimize başlıyoruz arkadaşlar. Forma çekilişimiz görüyorsunuz. Bir kişi kazanacak. Bir kişi yedek var. Katılımcı bir kişi hakkı olacak. Evet.
Ne?
Herkese, küçük kardeşlerimize hayırlı uğurlu olsun. Berra şu anda <laughs> heyecandan <laughs> ölecek. Evet. Bastım. Evet. Gitti bakalım kime gidecek. Evet. Kazanan talihlimiz Duru Karahasanoğlu oldu. Ee, yedek talihlimiz Kuzey Tüfekçi. Evet. Arkadaşın için ne diyeceksin?
Ya hayırlı günlerde kullanır yani. Bir şey diyemeyeceğim.
<laughs> Sevindin mi?
<laughs> Yani sevindim.
<laughs>
Ama yani bana çıkmasını daha çok isterdim.
Tamam.
Ben ağlıyorum.
Evet. Tekrar söylüyorum. Kazanan talihlimiz Duru Karahasanoğlu oldu. Kuzey Tüfekçi yedek oldu. Ee, şimdiden hayırlı uğurlu olsun kazanan talihlimize.
Bu forma, forma etkinliklerimiz devam edecek. Paşa burada kızmaya başladı.
Ama çıkmaya
Ee, söylemiş olduğum gibi dokuz formamız daha var. dokuz formamızı bu Ramazan e, süresince eğer atkı ve bardak desteği verirseniz, hediyelerimizden alıp destek verirseniz kumanya dağıtmaya devam edeceğiz. Ee, özellikle şunu belirtmek isterim. Ee, en az, yani bu faaliyetleri yapabilmemiz için en az e, satıp, yani hafta bir haftada on on beş tane, yirmi tane e, bardak ve atkı satmamız gerekiyor ki bir kumanya alalım. E, size bu konuyla ilgili destek bekliyorum. Eğer bu koda destek gelmezse e, forma çekilişini yapmayacağım.
Bağlam gülüyor. Bağlam gülüyor.
Geldiğinde, yani on ve on beş e, atkı ve bardak tamamlandığında bunu yapacağım. Varsayalım ki atkı ve bardak almak istemiyorsanız e, bunu e, Özgür veren marketten direkt kumanya hazırlatıp oradan da bize teslim edebilirsiniz. Evet, formamızı Duru Karahasanoğlu'na hediye ettik. Kendisine buradan sevgilerimi gönderiyorum. Küçük kardeşime. E, iyi günlere kullanmasını diliyorum. E, herkesi saygı sevgiyle buradan selamlıyorum. E, sekiz dakika sonra İstiklal Marşımızı birlikte okuyacağız. Buradan e, on ikinci ayın Sultanı Ramazan geldi biliyorsunuz. Onlarla ilgili tüm Ramazan e, sizlere hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerle birlikte inşallah daha e, büyük etkinliklere devam ederiz. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a ısmarladık diyorum. Hayırlı akşamlar.
Heh.